Herkese merhaba. Bugün tablo formatlamayı öğreneceğiz. Yaptığımız tabloda herhangi bir hücreyi seçiyorum. Daha sonra buradaki seçeneklerden bastığım zaman tablomun aralığını burada gösteriyor. Tablonuzun başlığı var mı diye bir seçenek var. Bunu OK dedim. Ve bu şekilde tablo formatına çevirdi. Peki burada ne yapabiliriz? Dikkat ettiyseniz burada biz Home kısmındaydık. Table Design kısmını ekleyerek ekstra bize bir seçenekler bölümü çıktı. Burada ne yapabiliriz? Burada soruyor, başlığınız var mı? Şuradan seçebiliriz. Şu aşağıya total kısmı ekleyebiliriz. Şuradan aradaki bantlar vardı. Onları sildik. Bir gri bir beyaz gidiyordu. İstersek ilk şeyi, kolonu böyle koyu renge boyuyor. Son kolonu isterseniz koyu renk yapabilirsiniz. Burada da yine satırlarda uyguladığımız şeyin çizginin aynısını kolonlarda uygulayabiliyoruz. İstersek burada bir tane de filtre butonu koyuyor. Bu filtre butonu ne işe yarıyor? Buraya girdiğimizde örnek yapılan ciro, buradan ciroları seçebilirsiniz. Buradan belirli değerleri seçmek isterseniz bu filtre kısmını size ekleyecektir. Sadece şu güzel bir özellik tablo kısmında Insert Slicer dediğinizde mesela şurada sıranı ekleyeyim. İkinci ve üçüncü kişiyi görmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2, 3. sıradakiler gelsin. Son 3'teki sıra gelsin. Bu şekilde daha kolay filtreleme seçeneği mevcut. İsterseniz bu slicer'ı renklendirebiliriz buradan. Gördüğünüz gibi buna basınca slicer menüsü geliyor. Buraya basınca table design menüsü. Burada çeşitlendirebiliyoruz. Diyelim ki aynı veriden bir tane daha yanlışlıkla girdik. Table design bölümüne yine geliyoruz. Remove duplicates dediğimizde OK'ye basınca bize bir tane tekrarlayan verimiz olduğunu söyledi ve o veriyi sildi. İstersek burada pivot tabloya çevirebiliriz. Bunu sonraki derste göreceğiz.
Şimdilik ben çevirmiyorum. Genel olarak tablo biçimi bu şekilde. İstersek hepsini geriye alıyorum ben. Ya da şu şekilde Table Design eski haline döndüreyim. Convert to Range. Yes dediğimde eski haline dönüyor. Tablo formatından çıktı. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir seçenek de çıkmıyor. Diyelim ki tablomuzu yaptık. Burada istersek şurayı seçip başlık kısmımızı, hazır formatlarımız burada mevcut. İstersek şu şekilde mavi yapıp biraz daha açık tonlarını da kullanabiliriz. İşte yazı formatları da var aynı şekilde. Ben mavi yapıyorum. Burayı da seçiyorum. Burada istersen buradan bold yapabilirim. Ya da şöyle A hücresini seçeyim. A kolunu. Burada şu şekilde altı çizgili olabilir. Ya da şu şekilde şurada şöyle de belirtebilirim. Bunlar tamamen böyle başlıklar için daha güzel oluyor. Başlık kısmında genelde benim de kullandığım bir özellik. Yani buradan tek tek şu sarıyı seçip örnek gösteriyorum. Şuradan sarıyı seçtim. Üstüne kırmızı bir renk yapmak yerine ise şurada hazır olan formatları seçmek daha kolay. İsterseniz sizin devamlı kullandığınız bir renk varsa, bir özellik varsa buraya New Style diyerek de ekleyebilirsiniz. Tekrar göstereyim. Merge Styles'tan yine buradaki özelliklerden ekleyebiliyorsunuz. Bir sonraki dersimizde bu kısmı göreceğiz. Kolon ekleme, satır ekleme, çıkartma, silme gibi.